DEMET AKALIN kimdir? DEMET AKALIN, 23 Nisan 1972'de doğan Türk şarkıcı ve eski mankendir. 2000'lerin ortalarından bu yana çıkardığı popüler şarkılar sayesinde günümüzde Türk müziğinin en tanınan isimlerinden biri haline geldi. Gölcük, Kocaeli'nde doğan DEMET AKALIN ilk başta mankenlik odaklı bir kariyerin peşine düştü ve Neşe Erberk'in ajansında mankenliğe başladı. Ek olarak 1990'larda çeşitli sinema filmlerinde ve televizyon dizilerinde oyunculuk yaptı. Mankenlikle eş zamanlı olarak gazinolarda şarkı söylemeye başladı ve bunun bir sonucu olarak 1996'da ilk stüdyo albümü Sebebimi piyasaya sürdü. Ancak çalışma çok ses getiren bir çıkış yapmasına yardımcı olamadı. Daha sonradan çıkış şarkısı Aşkın Açamadığı Kapı'yla Kral TV Video Müzik Ödüllerinden Yılın Şarkıcısı ödülünü kazanan Bana Ne, MÜYAP'tan altın sertifika alan Kusursuz ve Dans Et gibi 2000'ler boyunca çıkardığı albümlerle çeşitli başarılar yakalayarak Türk pop müziğindeki yerini sağlamlaştırdı. Yayımlandığı yıl Türkiye'nin en çok satan albümü olan Pırlanta dahil olmak üzere satış başarısı elde eden albümlerle 2010'larda Türk pop müziğindeki yerini korumaya devam etti. Türkiye'de liste başı olan Affedersin, Mucize, Toz Pembe, Hayalet hitlerinin yanı sıra Tecrübe, Çanta, Olacak Olacak, Sabıka, İlahi Adalet ve Ders Olsun şarkıları da ilk 5 başarısı gösterdi. Albümlerinde yer verdiği biten bir ilişkinin ardından eski sevgiliye meydan okuyan şarkılarla müzik eleştirmeleri tarafından kendi tarzını oluşturduğu kabul edilen Akalın, magazinsel kişiliğiyle de sık sık öne çıktı. 2007'den itibaren Hande Yener ile yaptığı sözlü tartışmalar geleneksel bir hal alarak 10 yıl boyunca tekrarlandı ve magazin gündemini meşgul etti. 2006'da Oğuz Kayhan'la 2010'da Önder Bekersin'de yaptığı birkaç ay evlilikten sonra 2012'de Okan Kurt ile evlenerek 2014'te ilk çocuğu Hira'yı dünyaya getirdi. Bugüne kadar 2 Altın Kelebek Ödülü ve 4 Kral Türkiye Müzik Ödülü olmak üzere onlarca ödül kazandı. Evet, bu videomda Demet Akalın'la ilgili bilgi vermeye çalıştım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız.